Yaya öncelikli kent anlayışını sürdüren Antalya Büyükşehir Belediyesi bu kez Türkiye'de bir ilki gerçekleştirerek sensörlü yaya geçidi çalışmasını hayata geçirdi. Yayalar karşıdan karşıya geçerken ışıklar yanıyor ve sürücüler kolaylıkla yayayı fark edebiliyor. Sadece yayaları değil, aynı zamanda sokaktaki dostlarımızın da can güvenliği düşünerek yapılan bu uygulamayla Antalya örnek bir şehir olacak.
Yaya öncelik başlayan ilk kent Antalya. Önce yaya olarak şehrimizde yaptığımız çalışmalardan buradaki uygulamamız bir hemzemin yaya geçidinde farkındalık yaratmak istedik.
En azından böyle bir uyarı olduğu zaman insanların dikkatini daha çok çekecektir. Bence çok güzel bir şey olmuş.
Az önce kendim de geçtim. Gerçekten etkisini gördüm. Hemen yola, yolun kenarına geldiğim anda araçlar durarak yol verdi. Öncelikle dikkat çekiyor ve Antalya'nın en yoğun yollarından biri burası.
Gün içinde sık sık geçiyorum buradan ve gerçekten de fark ediyor araçlar, duruyorlar. Farkındalık arttı. Muhittin Böcek'i tebrik ediyorum. Yani gerçekten güzel, başarılı işler yapıyor.
İstanbul'dan geliyorum. İlk defa görüyorum. Kendimi güvende hissettim. Yani dikkatimi çekti. Araçlar da durdu.
Toplum alışırsa buna mutlaka yaya kazalarına, araç kazalarına engel olacağını düşünüyorum. Diğer şehirler de bundan örnek alıp Türkiye'nin tüm şehirlerine yayılacağını tahmin ediyorum.
Şirinyalı Mahallesi İsmet Gökşen Caddesi'nde hayata geçirilen sensörlü yaya geçidi çalışmasının Antalya genelinde uygulanması planlanıyor.
Antalya için çalışıyoruz.